Günaydın.
Günaydın, ne haber?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Abi koronadan dolayı günlerdir, aylardır, hatta neredeyse yıllardır kampüse gelemiyoruz. Biraz dolaşmak ister misin?
Bence harika olur.
Tamam, hadi gel. Güney Kampüs en sevdiğim kampüs.
Nesini seviyorsun bu kadar?
Yani şu anda siz göremiyorsunuz ama yazın buralar şen şakrak oluyor. Her yerde öğrenciler oluyor. Çeşitli etkinlikler oluyor. Dans edenler, spor yapanlar, iplerde atlayanlar çok güzel oluyor bence.
Peki sen kaç yılında Boğaziçi'ne girdin?
2015.
Daha öncesinde de İstanbul'da mıydın?
Hayır, İzmit'te yaşıyordum.
O zaman Kilyos'ta okudun sen, kuzeyde okumadın.
Evet, Kilyos'ta okudum. Burası da öğrenci işleri binası.
Sonbaharda da ayrı güzel oluyormuş yaprakları falan. Peki Kilyos nasıldı? Bize biraz anlatsana.
Kilyos bence herkesin yaşaması gereken bir deneyim. Gerçekten çok keyifli bir yıldı benim için. Sadece Kilyos kampüste hazırlık öğrencileri oluyor. Ve siz bütün yakın arkadaşlarınızla o kampüste tanışıyorsunuz. Benim şu an en yakın arkadaşlarımdan bir tanesiyle ben orada tanıştım. Başka ne hatırlıyorum.
Bir bak.
Nerede? Burada konuşuyorlar. Aynı zamanda Kilyos mükemmel bir kampüs. Direkt denizin kenarında ve biz derslerden çıkıp denize yüzmeye gidiyorduk arkadaşlarımızla. Kışın da olabildiğince fazla kar yağıyor. Hatta bazen mahsur kaldığımız bile olmuştu. Ben bir sürü güzel anı biriktirdim. Ama şimdi şu kampüsün de bir güzelliğine bakın. Buradan aşağıya doğru ilerlerseniz direkt Bebek'e ulaşabiliyorsunuz. Hatta orada da bir açık yüzme havuzumuz var Bebek'te. Bayağı keyifli oluyor yazları. Hem Boğaz'ı izleyip aynı zamanda da havuza girebiliyorsunuz.
Kilyos'ta güneyde kulağa bayağı eğlenceli geliyor o zaman. Peki sen hangi bölümde okudun?
Evet. Ben turizm işletmeciliği okudum.
Hedefin bu bölüm müydü?
Hayır.
Neden tercih ettin peki?
Çünkü Boğaziçi Üniversitesi. Gel biraz oturalım da anlatayım.
Olur.
Evet. Ben aslında diş hekimliği istiyordum. <laughs> Sayısal bir öğrenciydim lisedeyken ve hedefim hep sayısal alanlar olmuştu. Ama istediğim sonucu alamadım. Merhaba pisicik. Gel, hoş geldin.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba. İnsan mı görmüyorsun sen burada uzun zamandır? Kıyamam.
Ece kendi kedisini özlüyordur şu an.
Benim kedim senden şişko.
Boğaziçi demek...
Basıldık. Ah!
Ya beni sevmiyor.
Ya sen ne yapıyorsun?
Boğaziçi demek kedi demek, onu unutmayın. Neyse, devam ediyorum hikayeme. Hep sayısal bölümler istedim. Olmayınca da çok ağladım açıkçası. Çünkü turizm işletmeciliği benim kesinlikle kafamda olmayan bir yerdi. Ve Boğaziçi'nde hiç düşünmüyordum bu yüzden. Sonra tercih dönemi babam geldi ve dedi ki Boğaziçi Üniversitesi'nde böyle bir bölüm varmış. Bunu da yazabiliriz. Onun yerine çünkü ben başka bir şeyler yazacaktım. <laughs> İçime giriyor. Babamın sayesinde aslında birazcık burayı yazdım fakat hiç pişman değilim.
Ne olursa olsun Boğaziçi diyenlerden misin yani?
Kesinlikle. Eğer kararınızdan emin değilseniz ya da diğer karar sizi yeterince tatmin etmiyorsa bence kesinlikle Boğaziçi Üniversitesi yazılmalı. Tabii bu benim fikrim. Yine olsa yine Boğaziçi Üniversitesi Turizm İşletmeciliği yazarım.
Biraz etrafı çekeyim, sıradaki sorumla devam edeceğim.
Burası Natuk Birkan binası. Burada da dersler oluyor. Aynı zamanda konferanslar da olabiliyor. Şurası da görmüş olduğunuz bankımız yine manzara eşliğinde. Çok keyifli bir yer.
İstemediğin bir bölümü okuduğun için pişman mısın?
Şöyle, ben buraya ilk geldiğimde istemediğimi düşünüyordum. Fakat okumaya başladıkça aslında bölümümü gerçekten sevdim. O yüzden pişman değilim. Ama bazı insanlar sevmediği şeyi gerçekten okuyamıyor, dayanamıyor. Eğer böyle bir kişilik yapısına sahipseniz önermiyorum. Ama diyorsanız ki ben yaparım, her türlü okurum, kesinlikle Boğaziçi Üniversitesi'ni yazmalısınız. Burası da psikoloji binası.
Peki sence Boğaziçi'nin bu vazgeçilmezliği neden? Sonuçta istemediğin bir bölüm okumuşsun ama yine de okula tapıyorsun.
Yani doğru. Çünkü Boğaziçi'nin bence ilk özelliği size bir yuva olması kesinlikle. Burada kendinizi her şeye ait hissediyorsunuz. Kim olursanız olun, nasıl hissederseniz hissedin, kendinizi nasıl tanımlarsanız tanımlayın, burası size kucak açıyor. Ve hayatınızın her evresinde de Boğaziçi ruhunu hissetmeye devam ediyorsunuz. Bence kesinlikle vazgeçilmezliğin ilk sebebi bu.
Tüylerim diken diken. Peki hiç mi kötü yanı yok bu okulun?
Yurtlar.
Ne olmuş yurtlara?
Ben İstanbul'da kalmadığım için burada bana direkt yurt çıkmıştı. O yüzden öğrenciliğimin ilk 3 senesinde yurtta kaldım. Öğrenci evine çıkmadım. Fakat yurtlar kapasiteler çok az olduğu için çok sıkışık. Eğer son sınıf öğrencisiyseniz iyi bir yurtta kalıyorsunuz ama ilk sınıflardaysanız 1, 2, 3 daha kötü yurtlara gidiyorsunuz ve benim kaldığım yurtta 6 kişi aynı odada kalıyorduk ve oda çok küçüktü. Aynı zamanda tüm kat ortak banyo kullanıyorduk. Bu yüzden çok fazla ağlamışlığım olmuştu.
Şu kapı açık mı bana mı öyle geliyor?
Evet, çünkü orası Arşiyan Müzesi. Burada öyle bir manzara var ki arkadaşlar tahmin bile edemezsiniz. Size göstermeyi çok isteriz. Hadi devam edelim.
Peki hocalar nasıl?
Hocalar bence Boğaziçi'nin Boğaziçi olmasındaki en büyük etkenlerden bir tanesi. Hepsi kendi alanlarında çok deneyimli, çok iyi araştırmalar yapmış ve çoğunun Amerika doktorası var diye biliyorum. Size sadece teorik bilgi vermiyorlar, hayatı da öğretiyorlar aslında. Benim çoğu dersime hocalar bir slide atıp açıp konuşmaktansa çok fazla konuk eğitmen, konuk iş hayatından insanlar çağırmışlardı. Bu yüzden biraz daha vizyon kazanıyorsunuz ve daha gerçek deneyimler elde etmiş oluyorsunuz.
Derslerden konu açılmışken derslerin nasıldı?
Pek ders çalışmadım.
Nasıl yani? Hiç mi?
Tabii ki hiç değil. Yani ilk senemde ortalamam 3.33'tü. Liseden kalma sayısal alışkanlıklarımla ders çalıştım ilk yılımda ve iyi bir ortalama yaptığımı düşünüyorum. Ama daha sonrasında üniversitenin güzelliği, eğlenceli anları ve benim derslerimin çoğunun sözel olması sebebiyle biraz daha rahatıma düştüm denilebilir. Yani son anda aslında çalışan bir karakter oldum diyebiliriz. Burası da Sevgili Bankı bu arada. Kendi erkek arkadaşımla hiç burada oturmamış olsam da buraya Sevgili Bankı deniyor. Ve şu anda kimse olmadığı için bir kedi kendi başına yalnızlığıyla manzarayı izliyor. Ama çok güzel değil.
Ders çalışmamayı önermiyorsun herhalde.
Tabii ki önermiyorum. Yani ders çalış, ne kadar çalışmak isteyip ne kadar
<laughs> Kustu. Çok kötü sordum. Tekne sus. Sus. Sus sus. Ders çalışmamayı önermiyorsun ama herhalde, değil mi Ece?
Tabii ki önermiyorum. Ne kadar ders çalışıp çalışmayacağınız size ve kesinlikle bölümünüze bağlı. Bizim bölümde de çok fazla ders çalışıp ortalama kasan arkadaşlarım oldu. Olmadı değil. Sadece bunu ben tercih etmedim. Bu çok kişisel.
Peki başta istemediğin bir bölüm okumuşsun. Şimdi de istemediğin bir iş mi yapacaksın?
Hayır, kesinlikle bunu düşünmüyorum. Çünkü eğer Boğaziçi Üniversitesi'ndeyseniz, turizm okuduysanız turizmci, mühendislik okuduysanız mühendis olmanıza gerekmiyor. Çünkü burada gerçekten kendinizi geliştirebildiğiniz, çeşitli aktivitelerde bulunabildiğiniz, stajlar yapabildiğiniz ortamlar mevcut. Bu yüzden de istediğiniz her alana yönelebilirsiniz.
Staj demişken stajlar zorunlu mu?
Yani şöyle, benim bölümümde zorunlu stajım vardı. Bazı bölümlerde zorunlu staj yapmanız gerekiyor ama bazı bölümlerde de gerekmiyor. Benim bölümümdeki zorunlu stajımı ben Çırağan Sarayı'nda PR ve İletişim Departmanı'nda yapmıştım.
Başka bölümlerde de yine aynı şekilde zorunlu stajınız olabilir tabii ki. Ama insanlar Boğaziçi Üniversitesi'nde genelde zorunlu stajı olmadığı halde çok fazla staj deneyimi elde etmek istiyorlar. Çünkü bu sizi iş hayatına hazırlıyor gerçekten.
Peki, lisans hayatını tek bir kelimeyle özetleyecek olsan o kelime ne olurdu?
Dans kulübü.
İki kelime oldu bu ama neyse.
Tek kelimeyle anlatsam o benim hayatım derdim.
Bu hangi bina?
Burası erkek yurdu. Gerçekten çok güzel manzaraya sahip ve bazen böyle fotoğraflar paylaşıyorlar. Sırf odalarını, manzaralarını çok kıskandığım oldu. Aynı zamanda erkek yurdunun altında ortak bir çalışma alanı var. Kız erkek fark etmeksizin altta çalışabiliyorsunuz ders.
Üniversite hayatını tek bir kelimeyle dans diye özetlemiştin. Peki bize biraz bundan bahseder misin?
Tabii Boğaziçi Üniversitesi'nde aklınızın alamayacağı kadar çok fazla kulüp ve topluluk var. Gerçekten hepsi de kendi alanlarında çok fazla etkinlik düzenliyor. Öyle lisedeki gibi öylesine kurulmuş kulüpler değil yani. Dans kulübü de benim için böyle bir yerdi. Gerçekten kendimi tanımamı sağlayan, yuvam olan bir yerdi. Arkadaşlarımın çoğuyla orada tanıştım ve gerçekten o kadar çok saat, zaman yani harcadık ki evim olmuştu en sonunda artık.
Peki sen dans kulübünde neler yaptın?
Ben 4 yıl boyunca aktif olarak dans ettim. Gösterilere çıktım, eğitmenlik yaptım. Aynı zamanda da belirli bir süre yönettiğim olmuştu.
Asıl kritik soruya geliyorum. Aynı anda hem kulüplerde bu kadar aktif olup staj yapmak ve aynı zamanda derslerine devam etmek. Yani hepsi bir arada zor olmuyor muydu? Hepsine nasıl yetişiyordun?
Zor oluyordu tabii ki. Sonuçta çok yoğun oluyorsunuz ve bazen yemek yemeye bile fırsatınız olmayabiliyor. Bir günümü hatırlıyorum hiç unutmadığım. Sabah 4 saat derse girmiştim. Ondan sonra koşarak dijital pazarlama ajansındaki stajıma gitmiştim. Ve o günde mesaiye kalmam gerekiyordu. Gerçekten çok çalışmıştım. Ama akşamında da dans dersime yetişmem gerekiyordu ve benim için dakik olmak gerçekten çok önemli. O yüzden çok strese girmiştim yetişmem lazım diye. O yüzden mesaiden hemen çıkıp koşarak metroya gittiğimi hatırlıyorum. Akşamında da 3-4 saat dans etmiştik. Ben bundan keyif alıyorum açıkçası. Evde oturarak mutlu olamazdım sanırım.
Peki şu anda bu videoyu izleyenler için bu aktiflik konusunda bir önerin var mı?
Hı hı. Tabii ki var. Bu yaşlardayken en azından olabildiğince aktif olmak gerçekten beni tatmin eden ve hayata bağlayan şey gibi hissediyorum. Çünkü vücudumuz bu enerjiyi ve bu zamanı bir daha hiçbir zaman bulamayacak. O zaman neden oturalım ki? O yüzden bence planlı olmak en önemlisi. Planlayın, şunu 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 yapacağım. En kötü akşam eve geldiğinizde yorgun bir şekilde günü bitirmiş olursunuz ama yatağa tatmin olmuş bir şekilde yatarsınız. Ay, çok güzel yaprak.
Ah, çok güzel. Gerçekten bayılıyorum kampüsümüze.
Üniversite hayatı sana en önemli neyi öğretti?
Kesinlikle kendiniz olun. Başkası olmaya çalışmayın. Çünkü tek bir doğru yok hayatta ve herkesin yolu farklı. Bu yüzden sizi ne mutlu ediyorsa onu yapın ve kendiniz olun.
Videonun en canlı cümlesiydi. Peki bir daha üniversiteye gelsen neyi farklı yaparsın?
Sanırım hiçbir şey farklı yapmam ya. Ben gerçekten çok keyif aldım lisans hayatımdan ve şu andan özleyeceğimi düşünüyorum. O yüzden de çok mutluyum. Gerçekten pişman olduğum veya keşke bunu da yapsaydım diyeceğim hiçbir şey olmaması beni çok mutlu ediyor.
O zaman bize üniversitede yaşadığın ve unutamadığın anlardan örnekler verebilir misin?
Bu çok zor şimdi yani 4 yıl. Ama sanırım unutmayacağım ve en çok özleyeceğim şey şu olacak ki Güney Kampüs'te yaz akşamları bütün arkadaşlarımla beraber manzarada toplaşıp eğlenmek, dans etmek, içmek, sabaha kadar vakit geçirmek özleyeceğim bir şey olacak.
<laughs> Cringe. İçmek, koşuşturmak. Kampüsü bayağı özlemişiz bu arada ve gerçekten çok güzel bir kampüsümüz var.
Evet.
Peki senin en sevdiğin yeri bu kampüsün neresi?
Tabii ki manzara. Yorulduk.
Evet.
Aynı zamanda manzaranın keyfini çıkarırız. Kimsecikler yok. Normalde yazın buralar o kadar çok insan dolu oluyor ki oturacak yer zaten bulamıyorsun.
Benim laboratuvarda işim var bu arada. Yavaştan yukarıya çıksak fena olmaz ama nasıl kalkacağımı bilmiyorum. Uyudu mu burada şu anda? Ama kalkmamız gerek. Hadi gidelim.